Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yeni bir hafta. İki haftadır ara verdik. E, biliyorsunuz Türkiye'nin e, en büyük afatı yaşıyoruz. Yani bunu dile dökmek, konuşmak, sizlerle birlikte inanılmaz bir acı. Yaralarımızı sarmaya çalışırken içimiz kan ağlıyor. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ama e, sözün bittiği yerdeyiz. Hatta sözün bittiği yerin ötesindeyiz. Hiç böyle bir facia yıllardır görülmemiş. Hepimiz çok üzgünüz. Bazen işte iki hafta ara vererek biraz e, yani acılarımızın içine gömüldük. Koşturup duruyoruz. O, umarım Türkiye'de çok e, bu yaralarını kısa sürede saracaktır. Ama boğalar, sevgili boğalar, kayıplarınız için, hayatınızdan gidenler için, e, hayatınıza veda eden tüm boğalar ve boğa yakınlarına e, başsağlığı diliyoruz. Yapabilecek bir şeyimize, elimizden hiçbir şey gelmiyor. Gezegenlerle durumu idare ediyoruz. Gezegenlerle olayları anlatmaya çalışıyoruz. Zaten bu tutulmalar bir olayın habercisiydi. Bir Instagram canlı yayınımda Güney Anadolu ile ilgili deprem olabileceğini söylemiştim zaten. O hala bir sürü geriye dönüşlerde soruyorlar. Bir sürü deprem uzmanları arkadaşlarımız bu konuda zaten her türlü bilgiyi hep birlikte veriyoruz. Evet boğalar, çünkü boğaların bu hafta gergin, çünkü aynı zamanda diyorsunuz sevgili boğalar, ay düğümünüzle birlikte Lilith gezegeni Aslan'da bir kare açı var. Bu biraz kaotik bir durumdur. Duyguların iyi ve kötü yönleri, konuşmalar bir artı bir eksi yönünde gider. Bazen düşüncelerinizle ilgili köklü düşüncelerinizi değiştirmek zorundasınız. Geçmişle gelecek, çünkü dördüncü evinizdeki Lilith sizin takıldığınız konular, düşündüğünüz konuları birazcık yerinden oynatacaktır. Yerinden değiştireceksiniz. Şimdiye kadar sizin üzerinizde alışkanlık yapmış konuları biraz değiştirmek, birazcık şekli, şeklini, şemalini değiştirmek zorundasınız. Bu da sizi yoruyor. Cuma'ya kadar özellikle Merkür tepe evinizde Lilith gezegeniyle karşılıklı. Aile içi sorunlar, ailede yaşanan kariyerinizle ilgili konular, aile içi olayları toparlama ve toparlarken kariyerinize ayıracağınız vakit, burada yaşanan olaylar, çok konuşmanız gereken konular, toplumsal olaylar, aile içi sorunlar, bütün bunlar kafanızı birazcık karıştırıyor. Çünkü Lilith gezegeni, ay düğümü ve Merkür karesi içindesiniz. Cuma'dan sonra biraz daha düzeleceksiniz sevgili boğalar. Çünkü Güneş'le birlikte Merkür Balık burcunda ve Neptün'le birlikte hareket edecek. Duygusal konuşmalar ve akılcı konuşmalarla bir araya geleceksiniz. İş yaptığınız, birlikte ortak proje ürettiğiniz insanlarla biraz akıl ve duygu çekişmesi yaşasanız da güç sizde, isteklerinizi kabul ettirmek için E, fırsatlar sizden yana, astrolojinin gezegenleri sizden yana. Bütün bunlar bu arada Venüs Koç burcunda severek, isteyerek yaptığınız olaylarda başarı kazanıyorsunuz. Beklentileriniz var, beklediğiniz haberler, yapabileceğiniz işler, bu işlerle ilgili adım atmanız gereken noktalar ve orada kendinizi göstereceğiniz konular var. Bu konular biraz zorlayıcı etki yapıyor. Tabii ki Venüs sizin sevginizi, severek yaptığınız işi biraz kapatıyor, gölge düşürüyor. Biraz düşüncelerinizi anında hayata geçiremiyorsunuz. Ama bu ay düğümü sizin devinim ve dönüşüm getiriyor aynı zamanda sevgili boğalar. Çünkü aile içinde ya da uzun yıllardır takıldığınız konuların yavaş yavaş bulutların sıyrılmasına ve gün ışığı çıkmasına ve kendinizi daha iyi tanımanıza neden oluyor. Evet, zorlu bir süreç, zorlu bir döngü. Aynı zamanda Cuma'ya kadar sert bir etkiniz var haritanızda. Ama aynı zamanda geçtiğimiz haftada yeni ayın Balık burcunda doğmasıyla birlikte yenilenme içgüdünüz de var. Fakat eski alışkanlıklarınızdan biraz kopmanız ya da eski kendi kendinizi hapsettiğiniz düşüncelerden uzaklaşmanız gerekiyor. Özellikle aile içi konular, yapmanız gereken çevresel koşullar, bütün bunları kendi içinizde harmanlamanız gerekiyor ve bir takım kararlar almanız için kendinizle baş başa kalmanız gerekiyor. Evet boğalar, zaman zaman yaşadığınız sıkıntılar bu hafta biraz daha su yüzüne çıkabilir ama bu su yüzü size artı bir şekilde dönecektir. Evet sevgili boğalarımızın yakınlarını kaybeden tüm boğalara başsağlığı diliyoruz. Türkiye'm yeniden hepimizin başı sağ olsun. Haftaya görüşelim.